Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite üzerinde neredeyiz? Eğlence map'ine girdik kardeşlerim. Bugün playlistteyiz ve karşımızda şimdi öyle bir challenge deneyeceğim ki sizlere. Bu tarz challenge'ların devamı için beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Biliyorsunuz Fortnite'la Rocket League'in güzel bir anlaşması var ve buradan alıp bakalım targetları birlikte ulaşabilecek miyiz? Hazır mısınız kardeşlerim? Abicim bir yolu çık, bir yolu... Abicim, abicim ya. Evet arkadaşlar, bu olmadı. Nasıl bir challenge olacak hep birlikte görelim. Bu tarz challenge'ları takipçilerimizle de yapmak istiyorum. Abicim bu ne, ben nasıl ineceğim buradan aşağı? Dur. Selamun aleyküm. Hadi. Go. Abi çok iyi olmuş. Lan tangır. <laughs> Lan sen var ya. Kendimi şu an G T A'da hissediyorum. Yok hocam, bizim oraya inmemiz imkansız. Evet, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arabayla yapmak daha kolay gibime geliyor. Abicim adam otobüsle deniyor ya. Çek abi, çek abi, çek abi. Hadi bas, bunu başarabiliriz bak. İlkini başarabiliriz abim. Dur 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 dur. Yok abi. Haydi go. Motosikletle e, evet daha kolay gibi. Sakin. G T A yerine bunu oynarım ya. Burada daha güzel eğlenceli mapler var ha. Bas abi, bas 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 bas. Hadi Muzo. Hadi Muzaffer. Yok. Yok hocam yok. Bununla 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 imkansız abi. Ben ben oraya geçeceğim ya. Ben orayı geçeceğim. Şimdi deneyeceğim. Abicim orayı geçtiği zaman acaba hani ikinci bir level falan mı geliyor? Yok ha, bu çok hızlı. Bu çok hızlı. Eskiden ben bunu prosuydum abi. Bununla yapacağım. Şu an dert ettim. Bak video içeriği için açtım normalde bunu. Kardeşlerim arkada elli kere deniyorum kardeşim benim. Bak izle. Yok ya, ben tilt oldum. Ben yoksa eve gitmeyeceğim. <laughs> Hocam dur lan. <laughs> Araba dur. <laughs> Dur. Araba durmuyor. Sen dur şimdi. Hocam bu oraya gider mi be? Kesin bir araba gidiyor. Hangisi gidiyor onu bilmiyoruz. Hadi lan. Lan Muzo. Lan Muzo. <laughs> Kardeşlerim sekiz dakika boyunca deneyeceğim. Bakayım yapabilecek miyim? Şimdi bunu denedim. Abi taksi lazımdır abi. Bunu bilmiyorum da. Bir dakika, vantuzu topla gidebilirim lan. Aa hepsi <laughs> adamlar sepeti bile koymuş. Hatırlayın, bir dakika, oraya tutunursam giderim ben. Oraya tutunursam net gittim. sekiz dakika boyunca deneme challenge. Vay be, eskiden bunları ne kullanırdık hatırlayın. Chapter bir. Abi geliyorum ha.
Created with free version for non-commercial use.
Bir dakika, ben tutundum abi oraya. Bak şimdi izle. Harbiden gittim. Hadi lan. Lan nereye tutacağım? E ben bununla geldim buraya.
Bir dakika bak bu. <laughs> Dur dur. Arkadaşlar ben bunu bırakmam. Aa yeminle geldim. Geldim lan. Ee ne oldu şimdi? Artı yirmi beş oley diyor. Hocam artı yirmi beş ne verdin? Ne bu şimdi? Ne bu şiddet? Ne bu celal? Ana yaptım. Harbiden bir dakika arabayla bunu yapabilir miydim? Ulan bu da çok zevkliydi be. Bunlar çok zevkliydi var ya. Bunun geleceği söyleniyordu ama gelmedi. Bu arada bir şey söyleyeyim size, ben bununla da yaptım bunu. Dur. Roketlik aracıyla da yapacağım ama. Bas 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 bas. İndim. Anam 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 anam. Bu sefer yapacağım ya. Tamam abicim bak bu sefer her türlü yapıyorum. Abi yapacağımız araba bence Rocket League'in aracı. Yok abicim yani tilt oldum. Sabahtan beri deniyorum ya. Aa normal motor da olabilirmiş bak. Normal motor da olabilirmiş. <laughs> Hayır neyi merak ediyorum hocam biliyor musun? Hani şu an oraya girdiğimiz zaman ne olacak? Hani onu merak ediyorum. Hadi. La. Aa. Abi dururmuşum biliyor musun? Bir dakika taktiği anladım hocam. Şu an taktiği anladım hocam. Belki de motosiklet de olabilir biliyor musun? Bekle. Yapacağım ya. Yapacağım kardeşim. İnat değil mi? Dur. Son yerde birazcık freni bırakacağım. Çünkü roketlik aracı cidden çok hızlı. Evet. Evet. Yaptım lan.
Created with free version for non-commercial use.
Vallahi yaptım. Ah. Öbür tarafa mı geçiyorum? Allah'ım. Yaptım lan. <laughs> Lan bu muydu? E ne oldu şimdi? Abiciğim bu muydu yani? Yani buydu herhalde. Bu kadar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Acaba yirmi beş yirmi beş topladıkça hani yer mi atlıyorum? Bu mantığı bu muydu bunun? Onu tam anlamış değilim. Başka araba yarışları var mı? Şimdi onlara da bakacağım. Ben şimdi taktiği öğrendim abi, yaparım. Al. Durdum. Aa vallahi yaptım gene. Çok artı yirmi beş oley. Tamam bunu veriyormuş bu. Bu, bu yani bu kadar. Dur bakayım. Artı yirmi beş oley. Hani başka bir yerde bir şey var mı diye bakıyorum abicim. La bunu birazcık uzatsaydınız ya. Artı yirmi beş oley. Tamam. Ne verdin bana kardeşim şimdi? Kaldım da burada. Rift'i de kaçırdım. <laughs> Arkadaşlar artık burada kapışırız. Bunun Battle Royale'i çıksa güzel olurmuş ha. Hakikaten öyle. Bakalım başka ne araba yarış modları var. Evet kardeşlerim şimdi bir motosiklet kreatif moduna girdim. Burada item bile kasıyormuşsunuz kardeşlerim. Böyle bir şey yok. Şimdi bir challenge yapacağız. İlk challenge'ı geçirdim abi. Yapamadığım challenge bırakmayacağım. Uy yarışa bak. Kardeşlerim moto efsane. Abi Fortnite var ya, Roblox, Roblox alayını tokatlayacak. Ben size söyleyeyim bu konuda. Yavaş. Yukarı çıkmamız lazım tabi. Buradan Fortnite paralarının hepsini toplayalım.
Daha demin oradan nasıl yukarı çıktık? Geldim. Woo! Çıktım çıktım. Dur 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 dur. Ah be. Tam geçiyordum kardeşlerim, olmadı. Çok güzel modlar var Creative'de. Özellikle e, Unreal Engine motoruyla inanılmaz grafikte yapacaklar bunları. Baksana hocam. Dikkat et. Tamam. Bunun şeyini iyi ayarlamak gerekiyor. Hocam yavaş.
Created with free version for non-commercial use.
Yavaş. Ben bir ineyim. Kaldık tamam. Kaldık. Düzenledim. Tamam. Hadi bakalım. En çok parkuru toplayan, hatta görev sistemi de yapmışlar. Şuradan düzgünce geçmemiz lazım. Evet. Space tuşuyla zaten şey yapabiliyoruz. Hızımızı verebiliyoruz. Hiç başka oyunlara gerek yok hocam. Fortnite'ınızı bilgisayar kaldırıyorsa gelin oynayın. Kreatiflerde zaten iki katı F P S alıyorsunuz. Geldim geldim geldim. Aa baksanıza dropları şey yapmışlar. Çok iyi ya. Fortnite paraları da ayrı bir hava katmış. Checkpoint'i buradan alıyorum. Go go go. Şuradaki yerden daha demin nasıl zıplayacağız? Aha geldim. İşte bu. Dümdüz kal böyle. Kal böyle. Harikasın. Tamam oradan gidecektik dur. Ee, hocam. Oradaki şeyi kaçırdık ama olsun. Buradan yukarı. Şimdi aşağısı. Hocam şunları almadan gitmeyelim biliyor musun? Şunları almadan gitmeyelim. Burada sadece galiba para falan topluyorsunuz. Bu kadar. Çok yapacağınız bir şey yoktur diye düşünüyorum. yirmi topladım. Benim silah... Lan vurabiliyormuşuz ya. Lan dur, ben bunu bilmiyordum. Bunları toplayınca şey artıyor. Dur gözüm hiç orada değil. Ne bileyim. Sadece yarısı zannettim. Dur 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 dur. Silah <laughs> alıyormuş. Çok güzel. Gel lan buraya. Checkpoint'e evet geldi bak, gördün mü? Geldi. Hocam bunu yola döşerim ha. Bunu yola döşerim. G T A'da da yapardık hatırlayın. Aa, orada elimde var diye yapamadım. Elimde var diye yapamadım. Arkadaşlar var ya çok güzel modları var bu arada Fortnite'ın. Ben ee, bu kanalda Fortnite Kreatif serisi başlatıyorum. Hocam çok eğleniriz ya. Editli videolar yaparım size. Beğenilerinizi bekliyorum. Ne diyorsunuz, gelsin mi? Vallahi gelsin. O baksanıza haritaya. Ona... Hocam orası zor. Orası zor. Orası zor. Şunu alalım hocam. Sarı alalım. Görev yapınca şimdi buradan X P de kasıyorsunuz. Ben orayı geçtim. Sen rahat ol. Orada elime C dört aldım diye oldu. Daralıyor mu burası? Tamam tamam tamam. Hazır dışarıdayken. Go.
Tamam. Aha burası zor. Çok iyi. Evet. İşte bu. Bu motoru çok seviyorum ya. Geldim abi geldim. Oo baksana haritaya bak. Full zıplayarak gideceğiz. <laughs> Sol açıdan gideyim biraz. Tamam. Hocam. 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 Aa durdum. Şeye çarpınca durabildim. Büyük droplar çok şirin ya. Hocam bilmiyorum ki altımda ne var, zıpladım ama. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Her checkpoint aldığımızda silahımız değiş. Oo mekana bak. Farklı yere geldik. Farklı yere geldik. Tamam buradan giderim. Jump. Mini jump, mini jump, mini jump, mini jump yazıyormuş. Mini jump. Adam yüz elli beş bin puan yapmış ya. Ben burada giriyorum kardeşim, stres atıyorum, artı e, X P de kazanıyorum. İnanılmaz. Çok iyi. Bak bunları yapın, elli bin yetmiş bin X P veriyor. Selamun aleyküm. Tamam geldim. İşte bu. Şimdi. Aman buraya dikkat. Direkt bunları alırım. Tamam. Ne verdin bana? Ha saldırı bombası. E hocam. E hocam. <laughs> Bayağı attı bu sefer beni. Tamam yapamadım. Yapsaydım iyiydi. Berbat ettim. Ha bu da puan veriyor en azından. Hocam baksana ya. Neler atıyor? Hard medium. Tamam. Medium bölümüne girdim. Hayır hocam. Hayır hocam. Allah'tan lastikler bizi buraya koyuyor. Böyle bir mod olmuş kardeşlerim. Güzel. Hani dedim diğer şeyi de başardım. Başka bir modla karşınıza geleyim diye. Ben burada full X P bug'ı yapıyorum abi. Güzel. Checkpoint. Ulan kendimi zıplatırım diye düşündüm ha. Görevleri yapabiliyoruz. Kardeşlerim çok güzel bir mod olmuş bu arada. Girip kreatif modları Fortnite'tan oynayabilirsiniz. İçerik mağazasından sizleri mutlaka destekleyin. Bu tarz modları oynayayım mı kardeşlerim? Bana mutlaka söylüyorsunuz ve editli bir şekilde challenge'lar yapılmış, hikaye görevleri bile oluyor. Geçen hatta grafikleri üst düzey oyunlar çekmiştim sizlere. İçerik destekleme kodumuzu kullanıp bu eğlenceli videolarla karşınızda olabilirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki video için yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.